Trade Markets Club'ın küresel piyasalar yayından herkese selamlar. Ben Piyasa Koçu. Haftanın üçüncü işlem günündeyiz. Bugünkü veri akışlarını, haber akışlarını kontrol ederek e, ürünlerin fiyatlarını teknik anlamda inceleyeceğiz. Öncesinde makro anlamda veri akışlarına bakacak olursak, bugün yayınlanan verilerden önce geçtiğimiz gün A B D'de tüketici güveninde bir geri çekilme gerçekleşti. Yukarı yönlü etkiyi baskılayan unsurlar arasında yer alan bir veri akışı olduğunu söylemek yanlış olmayacak. Bugünkü veri akışlarına baktığımızda E, A B D için veri akışlarında önemli bir veri akışı şu ana kadar görmedik, ancak bir saat kadar sonra ham petrol stok verileri bekleniyor. Burada beklentilere paralel pozitif bir görüntü, stokların artıda kaldığına işaret eden bir görüntü petrol fiyatlarındaki yukarı yönlü etkiyi bir miktar azaltıp baskılayabilir. Ee, onun dışında bugün veri akışı, önemli bir veri akışı bulunmamakta. Yarın A B D'de büyüme verisini ve işsizlik haklarından yararlanma başvurusunu takip ediyor olacağız. Burada büyüme verisinin de fiyatlamalarda önemli olacağını, ancak Cuma günü gerçekleşi açıklanacak olan A B D kişisel tüketim giderleri P C E verisinin hayati öneme, küresel piyasalar için hayati öneme sahip olduğunu söylemek yine bu tarafta yanlış olmayacaktır. Şu an için piyasa görüntüsüne bakacak olursak hafta başından bu yana Fed'in geçtiğimiz hafta bilanço küçültme sürecini yavaşlatacağına dair e, pozitif yöndeki söylemleriyle e, faiz patikasında Haziran ve Eylül ayındaki yirmi beşer baz puanla totalde elli baz puanlık indirim beklentisi Fed için korundu. Trump tarifeler açıklarında iyimser, ılımlı açıklamalarda bulundu. Bu da riskli fiyatlarda bir miktar pozitif etki oluşturdu. Şu anda önümüzde Cuma günü açıklanacak olan P C E verisi oldukça kritik. A B D dayanıklı van siparişleri beklentiyi aştı. Burada ekonomik aktivitenin e, pozitif yönde kalmaya devam ettiğini göreceğiz. Yine P M I datalarında da buna işaret eden görüntüler vardı. Enflasyon endişelerini bir miktar e, oluşturan bir durum olsa da yine de e, Fed beklentileri ve P C E verisi enflasyon görüntüsünün önceliği çok daha ön plana çıkmakta. İngiltere'de enflasyonun sürpriz yavaşlama, burada İngiltere'nin önümüzdeki süreçte enflasyon görüntüsüne bağlı olarak Mayıs ayında faizleri tekrar düşürme ihtimalinin güçlendiğini görüyoruz. E, Mayıs ayında faiz indirimine gitmeye devam etmesi durumunda sterlin tarafındaki değer kayıplarıyla bir miktar D X Y tarafı da değer kazanabilir. Ancak Haziran faiz indirim beklentisi Cuma günkü P C E verisine de bağlı olarak değişmez ise burada D X Y tarafında da yükselişlerin yine önümüzdeki vade için baskılı bir şekilde karşılanması söz konusu olabilir. Küresel piyasalarda dalgalı fiyatlamalar başlığını görüyoruz. Burada haber akışı olarak değerli bir bilgi olduğunu düşünmüyorum. Altında güvenli liman talebi devam ediyor. Altın e, tüketici güvenindeki özellikle sert geri çekilmeyle rekor seviyesine yakın takip edilmeye devam ediyor.
E, yukarı, yukarı yönlü hareketinde teknikte belli seviyeleri e, aktaracağız. Bu seviyeler altında kapanış görmedikçe yukarı yönlü hareketinin güçlü kalmaya devam etmesi de söz konusu olabilir. E, Japonya tarafından faiz artışlarına devam mesajı geldi. Geçtiğimiz günkü tabii videoda da bundan bahsetmiştik. Japonya'nın özellikle Haziran ayında bir faiz artırımına gitmesi beklentisi var. Fed'in faiz indirim beklentisi olan süreçte Japon yeni için e, baskının faiz arttırımlarıyla devam etmesi beklentisi maj-, e, teknik anlamda korunmaya de, temel anlamda korunmaya devam ediyor. Fiyatlamalara bakacak olursak dolar endeksi yüz dört seviyesinin üzerinde. Burada yüz beş yirmiye kadar toparlanmalar, hatta yüz altı otuza kadar toparlanmalar teknik anlamda düşüşün düzeltmesi olarak normal karşılanabilir diye aktarmıştık. Keza bu görüşümüz devam etmekte. D X Y için önümüzdeki senaryoda Fed'in de faiz indirimlerine Haziran ayında başlaması durumunda ve enflasyon verilerinde iyimser görüntüler oluşması durumunda özellikle bu hafta Cuma günkü veriyle yukarı yönlü hareketi baskılanabilir. yüz dört seviyelerine yeniden bir baskı görebiliriz. Ancak yüz dört üstünde bir kalıcılık gördükçe yüz beş yirmilere doğru toparlanmalar Euro dolar, sterlin dolar tarafındaki yukarı yönlü sert etkiye bir miktar daha baskılayabilir. Şu anda sıfır yedi yetmiş bölgesinde yirmi bir günlük ortalamadan destek gören bir euro dolar görüntüsü var. Burada baskı bir sıfır altı yirmilere kadar devam edebilir. Haftalık görüntüye baktığımızda e, sıfır dokuz kırk yedi bölgesinden gelen satışın e, düzeltme olarak sıfır altı yirmiye kadar normal karşılanabileceğini söyleyebiliriz. Son dalgaya baktığımızda buradan da bir Fibonacci çekecek olursak yine sıfır altı yirmi bölgeleri, sıfır altı seksen bölgeleri önemli düzeltmenin destek bölgeleri olarak karşımıza çıkmakta. Sterlin dolar tarafına bakacak olursak burada da sıfır altmış bir sekiz, yirmi bir yirmi yedi altmış bölgesine kadar düzeltmeler, geri çekilmeler, baskılar e, teknik ve temel anlamda İngiltere'de fa-, e, enflasyon endişesinin de azalması, enflasyonda sürpriz geri çekilmenin gözlemlenmesiyle aşağı doğru bir fiyatlama takip edilebilir. Nerelere kadar? bir yirmi yedi altmış seviyesi teknik anlamda Fibonacci'de önemli bir destek bölgesi olarak karşımıza çıkıyor ki günlük periyotta da indiğimizde bu bölgenin son dalga boyunun, son kırılan düşen trendin, e, tepesinden dibine çekilen Fibonacci'nin, e, önemli bir noktasına, sıfır elli noktasına tekabül ettiğini görüyoruz. Yine sıfır altmış bir sekiz bir yirmi dokuz yirmi altında günlükte kapanışlar geldiği kalıcılık sağlandığı sürece baskı bir yirmi yedi altmışlara doğru teknik anlamda devam edebilir. U S D J P Y tarafına bakacak olursak burada da yukarı yönlü seyirde yüz elli iki yirmi bölgesi bizim için önemli. Üzerinde kapanış görmedikçe burada da baskının devam edebileceğini hem teknik anlamda hem de veriler üzerinden temel anlamda söylemek yanlış olmayacaktır. Yükselişlerin satıcılı göründüğü, en genişten yüksel-, bir düşen trendin takip edildiği bir teknik görüntüde U S D J P Y tarafında önümüzdeki vade için takip edilebilir.
Alman endeksinde G E R kırka bakacak olursak tepe seviyeye yakın fiyatlama devam etmekte. Günlük periyotta e, tepe seviye yakın seviyelerden dönüşlerle tekrar tekrar test edildiğini görüyoruz. Bu görüntü e, yukarı yönlü ivmenin korunduğu ve yeniden tepe üzeri bir rekor tazeleme gelebilir mi sorusunu akıllara getiriyor. yirmi bir günlük ortalama üzerinde yirmi üç bin seviyesine yakın tutunan DAX kırkta geri çekilmelerde yirmi iki bin iki yüz yirmi bir bin dokuz yüzlere kadar düzeltmelerin normal karşılanabileceğini, bu alanın riskli bir bölge olduğunu vurgulamaya devam ediyoruz. Ancak yirmi üç bin beş yüz yirmi üç bin üzerinde ise yirmi üç bin beş yüz üzeri yeni rekor tazelemeler de takip edebiliriz. dört saatlik periyottan bakmak daha doğru olacaktır. Ancak rekor seviyeler gelir ise kırılımlarda takip etmemiz gereken bölgeleri Fibonacci hedef noktalarına baktığımızda yirmi üç sekiz yüz, yirmi dört iki yüz yetmiş olarak karşımıza çıkan seviyelere yine daha önce görmediğimiz tarihi rekor seviyeler olarak takip edebiliriz. Nasdaq tarafına baktığımızda günlük periyotta, e, yirmi bin yüz seksen seviyesinin üzerine toparlandığını görüyoruz. Burada, e, Nasdaq için de yirmi bin yüz seksen seviyesi üzeri yirmi bin dokuz yüz kırka kadar bir yukarı yönlü alan takip edilebilir. Günlük periyotta on dokuz bin bölgesine dip kabul ettik. E, Nasdaq için hatta on dokuz bin yüz seviyesi desek daha doğru olacak. dört saatlik periyotta bakacak olursak bu tarafta dört saatlik periyotta da son düşen dalganın, trendin kırılımı sonrası yeni bir yukarı yönlü trend arayışı içerisinde olduğunu görüyoruz ki burada Trump tarifeleriyle alakalı iyimser açıklamaların gelmesi, F E D beklentileri, F E D açıklamaları kritik öneme sahip. on dokuz bin yüzü dip kabul etti günlükte, kırılım sonrasında gerçekleşti ve Fibonacci hedef seviyeleri üzerinde şu anda yirmi bin iki yüz elli bölgesinden tam üzerinde fiyatlanan bir fiyatlama var. Yukarı yönlü etkinin devam etmesi için özellikle Cuma günü e, enflasyon verisinde, P C E verisinde bir geri çekilme veya beklentilere paralel yukarı yönlü artışın durduğunu gösteren bir veri akışı burada yukarı yönlü etki sağlayabilir. Ancak akabinde öncesinde Perşembe günü, yani yarın açıklanacak A B D büyüme verisindeki negatiflik burayı nasıl etkiler diye e, soracak olursanız e, büyümedeki negatif görüntü normal bir fiyatlama sürecinde endeksleri negatif etkileyebilir. Ancak Fed'in enflasyon endişelerinden e, kaçındığı, enflasyondan korktuğu, bununla mücadele etmekten e, faiz indirimlerini gerçekleştiremeyeceği düşüncesinde olduğu bir senaryoda e, büyüme verisindeki geri çekilme Fed'in bir yandan da faiz indirimlerine gitmesini hızlandırabilir, destekleyebilir. O yüzden burada da büyüme verisindeki negatifle anlıkta veriyle satışlar gözlemlenebilir. Bir sert geri çekilme veriyle anlıkta gelebilir. Ancak bu geri çekilmeler yeniden on dokuz bin sekiz yüz on dokuz bin yüz seviyeler altında kapanış görmedikçe P C E verisi de ertesi gün yayınlanacağı için P C E verisiyle yeniden e, destek bulabilir. Piyasa tarafından alıcılı görülebilir. Nasdaq tarafında iyi bir strateji e, yapmakta fayda var. Eğer düşük saat dilimlerinde bakılıyor ve alıp satılıyorsa günlük ve haftalıkta da yine seviyelerin benzer seviyeler olduğunu söyledik. Dow Jones tarafına bakacak olursak burada kırk iki bin sekiz yüz seviyesindeyiz. Günlükte kırk iki bin yedi yüz altmış üzeri fiyatlamanın kırk üç bin dört yüz hatta üzerinde kırk beş bin lira doğru bir alan oluşturabileceğini söylemek yanlış olmayacaktır. Haftalık periyotta baktığımızda burada yeniden buradaki kırılımın içerisine girmeye çalışan bir e, görüntü var. Bu logaritmikte mi kalmış? Evet. Logaritmikte kalmış. E, normal görüntüde daha net göreceğiz. E, burada yükseliş trendinin teyidine yaklaşan bir görüntü var. E, kırk üç bin dört yüz seviyesi bizim için kritik. Bu bölgeyi güçlü direnç bölgesi olarak takip edebiliriz. Bu bölge yirmi bir gün yirmi bir haftalık ortalamanın da bulunduğu önemli seviye. Bu bölgeden bir tepki beklenebilir. Hem trend teyidine tekabül eden hem de önemli bir direnç bölgesi hem de yirmi bir haftalık ortalama bu seviye üzerinde. Eğer kırk üç bin dört yüz üzeri bir kalıcılık haftalıkta görürsek o zaman Dow Jones içinde işlerin düzeldiğini, kırk beş bin iki yüz tepesinde yeniden hedeflenebileceğini ve üzerinde bir kanal içerisinde yeniden yükselişlerin takip edilebileceği senaryosunu teknik anlamda yorumlayabiliriz. Ancak burada temelde de bu fiyatlamayı destekleyecek adımların, unsurların atılması önemli. O yüzden iki Nisan tarihini takip ediyor olacağız. iki Nisan tarihi sonrası Mayıs ayında açıklanacak Nisan ayı enflasyon verisi de yine tarifelerin A B D enflasyonu üzerinde nasıl bir etki oluşturduğunu gösterecek ve Haziran ayı itibariyle aslında piyasa e, yönünü net anlamda görebilecek ve fiyatlamalarda hacimsel olarak, volatil olarak yüksek e, volatiliteler oluşacak diye şahsımca düşünüyorum. S and P beş yüz tarafına bakacak olursak beş bin yedi yüz bölgesinde fiyatlanıyoruz. beş bin altı yüz yetmiş seviyesi üzerinde kaldıkça burada da düşen, yükselen trendin kırılımı sonrası trend teyidi arayışı yirmi bir haftalık ortalamada bulundu. beş bin dokuz yüz elli bölgelerinde altı bin bölgelerine doğru bir yukarı yönlü tepki takip edilebilir. Yine P C E verisi bu hafta Cuma günü veri önemli kritik rol oynayacaktır. Ancak teknik anlamda beş bin altı yüz yetmiş altında kapanış görmedikçe burada trend teyidini altı binlere doğru toparlanmalar, altı bin üzeri kapanış görmedikçe ise yeniden yatayda bir baskı takip edilebilir. Burada veriler önemli olacak yön arayışı için. Ons altın tarafına bakacak olursak günlük periyotta üç bin yirmi üç bin otuz bu bölgelere yakın fiyatlama hafta başından bu yana devam ediyor. Günlük periyotta baktığımızda tepe seviyeye yakın bir yataylık bir dönüş görüntüsü söz konusu. Ancak üç bin seviyesi altında da bir günlük kapanış göremedik. Bu bölgeden yeniden alıcılı değerlendirildi ons altın. üç bin otuz altı Fibonacci hedef seviyesine yakın bir fiyatlama bu bölgeyi e, son üç gündür bir test etme söz konusu. dört saatlik periyota inelim. dört saatlik periyotta bir düşen görüntüsü vardı. Bu düşen görüntüsünün de kırılmaya, kırıldığını söyleyebiliriz. Şöyle bakacak olursak dört saatlikte bir düşen görüntüsü ve bunun kırılımı bir Fibonacci atacak olursak bu bölgeye saatlikte daha net görecektik ancak yine seviyeleri görebiliyoruz. üç bin otuz üzeri, üç bin otuz beş, üç bin kırk beş, üç bin elli yedi kademeli olarak takip edilecek seviyeler nereler kaybedilmedikçe üç bin on üç, üç bin destek kademeleri kaybedilmedikçe, buralara geri çekilmelerde altı kapanış görmedikçe tepe seviye üzeri hedef seviyeleri yine Fibonacci üzerinden görebiliyoruz. Burada düşen trendin kırılımı sonrası trendi yukarıdan aşağı yönlü takip mi edeceğiz yoksa yukarı yönlü yeni bir yükseliş trend eğilimi içerisine mi gireceğiz? Buna bakıyor olmak lazım. Güvenli liman talebi korunuyor ancak tarifeler e, burada önemli. iki Nisan tarihinde kadar üç bin dolar, iki bin dokuz yüz elli dolar seviyeleri üzerine tutunmayı başarabilen bir ons altın olur ise tarifelerle ortamın ne kadar endişe verici olduğunu veya e, tarifelerin korkutucu bir senaryoya dönüşmeden Trump'ın iyimser şekilde yaklaşarak tarifeler gündeminde daha az e, sertlikte hareket ettiği durumda e, burada yeniden bir kar realizasyonu görebiliriz. Haftalık görüntüye bakacak olursak haftalık görüntüde bir dönüş söz konusu olur ise iki bin dokuz yüz kırk beş önemli destek bölgesi, altı kapanış görmedikçe geri çekilmeler düzeltme olarak kabul edilir ki en genişte baktığımızda burada iki bin yedi yüz doksana kadar bile geri çekilmeler en genişte yükseliş trendinin yine teyidi olarak, düzeltmesi olarak görülebilir. Ancak bunu ne kadar vadede gerçekleştirirler bunu öngörmek mümkün değil. Gümüş tarafına bakacak olursak günlük periyotta otuz iki elli üzeri kaldıkça otuz üç elli, otuz dört seksen Fibonacci hedef seviyeleri takip edilebileceğini aktarmıştık. Burada otuz üç elli üzeri kalıcılık sağlanmaya devam ediyor. otuz üç üzeri kaldıkça otuz dört seksen seviyesi, otuz üç elli altında kaldıkça otuz iki elli seviyesi güçlü destek ve tepki bölgesi olarak görülebilir piyasa tarafından. E, alttan günlükte baktığımızda yeni bir yükseliş trend ivmesi de var. Bu trendin teyitleri de yine otuz iki elli otuz bir seksen alanının içerisinde bulunuyor. Geri çekilmelerde bu bölgeler alarmlı takip edilmesi gereken önemli seviyeler. Yukarıdaki seviyeleri zaten teknik anlamda görüyoruz. Petrol tarafına baktığımızda yetmiş dolara yakın fiyatlama devam ediyor haftalık periyotta. Ee, yirmi bir haftalık ortalamanın da bulduğu yetmiş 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 dolar direnç kademeleri e, bugünkü A B D ham petrol stok verilerinde stokların pozitif tarafta kalmaya devam ettiğini gösteren görüntü oluşursa Trump'ın tarifelerine petrol fiyatlarını düşürmek için attığı tarifeler adımı düşünecek olursak yetmiş dolar üzeri bir yetmiş yetmiş bir dolar üzeri bir kapanış görmedikçe baskın devamı, yetmiş yetmiş bir üzeri bir fiyatlama görürsek burada yukarıda yetmiş beş seksen yirmi seviyelerini takip edilebileceğini ancak seksen yirmi üzeri kapanış görmedikçe bu ürünün düşüş yönlü ivmesini korumasını teknik anlamda bekleyebileceğimizi söyleyebiliriz. Yani yukarı yönlü hareketlilikler kısıtlı ve satıcılı görülebilir piyasa tarafından petrol için, ki petrolde seksen dolar üzeri bir fiyatlama görürsek burada küreselde tüm senaryo değişir. Enflasyon mücadelelerinde Fed faiz indirim beklentilerine kadar tüm her şeyi etkiler ve yeni bir senaryonun içine girmiş oluruz. Böyle bir senaryonun yaşanması şu an için piyasalarda konuşulmuyor, beklenmiyor. Natgas tarafına bakacak olursak üç otuz seviyesindeyiz. Burada da üç otuz, e, üç seksen seviyesindeyiz. üç otuz seviyesine yakınız. Bu bölge altında kapanış görmedikçe ortalamaların da yakın e, fiyatlandığı önemli destek bölgesi, alarmlı takip edilmesi gereken bölge. Üzerinde kaldıkça yeniden beş altı dolar seviyeleri takip edilebilir. Herkese güzel bir gün, güzel bir hafta diliyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlar kısmında siz de fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.